Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Ömür Aslan.
Ben Süleyman Özdemir.
Yanımda tekrardan Süleyman Özdemir.
Arkadaşlar bugün tekrar e, bir Slender Woods oyununun videosunda beraberiz. Yine arkadaşım Ömür oynayacak.
Şimdi
Bildiğiniz gibi ben oynamıyorum.
arkadaş istemiyor. Slender'ın devamını getirecektim ama arkadaş sarmıyor dedi.
Yani gerçekten yani
Pek korkunç değil dedi. Ben de o yüzden onu tam çekmiyorum dedim.
ya neden olduğunu söyleyeyim mi? Şimdi Amnesia ile Slender gibi arkandan bir şey kovalamıyor yani.
Scoreboard Latte.
Böyle pek sarmıyor oyun. O yüzden ben dedim.
Ben buraları almıştım.
Kanka üst kattaki odalardaydı.
Ha, aldım. Kaybolmuş.
Camı kırmıştı lan hayvan Slender.
Aa, geri zekalı. Aa, burada, burada bir şey alabiliyoruz.
Hoş lan.
The horror. Burada mı kırmıştı? Tamam, onun yapılış amacı falan ne? Ama bilmiyorum, kafama göre.
Babam mı yapıyor lan hocam?
Aha, bunu kırmış eşşoğlu. Yalnız kötü bir amnezi bitişi oldu.
Yani gerçekten çok kısa sürdü.
Ha bir de diyeceksiniz işte normal story niye oynamıyorsun diye. Tamam. Ee, canavar hiç yok neredeyse. Çok az.
Bir kere gördük o da
What's the happening me? My head.
e,
What the hell?
kanka dikkat,
What the happening? What the f- İnşallah bu da kısa. Niye dondu oluyor? Ne? Abi bir şey yazdı. Çeki.
kafasına kafasına vuracak.
Sav mil. Sav mil. Sav mil. Sav mil. Sav mil. Sav mil. Unutma sav mil. Bu bir bokum sevmiyorum. Ya.
Burası.
Duracell. Sevgi çiçeği. Ne oluyor ya?
Sağ kanka.
Ne?
Sağ.
Savmil. Yok o şimdi alakamız yok. Dışarı çıkacağım. Savmil. O çekiç. Şeyi mi kıracağız lan yoksa? Hatırlıyor musun? Çitli, çitli bir yer vardı, anahtar.
Işığı kapat bence. Abi arkamızda ya.
Götümüzün dibinde. Şey. Ya o Slender bir dur ya, ne bok yapacağım. Hani böyle şey telli bir yer vardı ya, orada bir tane anahtar vardı. Acaba çekici oraya böyle. Oha, götümüzün dibindesin ya.
Şerefsiz.
Şır. Aha sıçtık. Aa.
Ne haber lan kerata? Ya abi yine mi evden başlayacağız ya?
Maalesef. Yok. Hep ha tamam. Abi şey ya. Oraya çekici fırlatıp şey yapacağız çünkü başka bir yer kalmadı. Slender gelsin de ağzımızı sikeyim bekle. Sam bir. Bir de
Sağ mıydı kanka, sağ mıydı?
Sam bir.
Sağ mıydı?
Tamam bu. Bu yapılış. Nasıl yapmışlar?
Amacım çekim.
Abi ekran çok hemen hep karıncalı ya. Bu nasıl bir şey? Samvil ha. Ha bak dedim sana. Koş abi koş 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 koş. Ya kapat.
Abi niye korkuyorsun?
Bilmiyorum. Slender ağzını sıçarım. Slender.
Bak
Dur bir dakika. Ananı baba. Şuradan mı gideceğim? Ha oradan çıkamazsın ki gerizekalı. Nasıl? Abi her boku yapıyor. Abi bu ne ya?
abi adam hep her yerden çıkıyor ya.
Buna nasıl saçım havaya kalkmış.
Korkudandır.
Neyse aynen. Tüylerim diken diken olmuşken de olmuştur. Şimdi anladık. Samvil'i oradan bulacağız. Daha bir gerisinde ne yapacağız? Acaba böyle yeraltı tüneli falan mı kazacağız?
Kanka neredeydi o sandım?
Tam böyle gide gide. Bak daha bir. Dur bakalım nereden geliyor ona bakalım. Abi baksana gözükmüyor ama öldürüyor. Bir bokluk var yani. Bir hile, hilekar. Manyak. Manyak ya. Abi o zaman koşacağım, başka bir çare yok. Abi yalnız fark ediyor musun? Karı... Ekran full karıncalı. Ha, gelsin gel gelsin gelmesin.
Demek ki yakın. Yakınımızda abi demek ki.
Şöyle kapatalım da. Bak gördün mü? Geriye bakınca hemen. Aynen.
Abi hani arkamızda ya.
Abi yok. Sen böyle bak ananı. Gördün mü? Abi çekici düşünme, çekici dönüşte alırız da. Ben ne bakıyorum? Bunlar da mı alırız? Ya ya Slender kafanı sıçayım. No smoking. Slender. Abi. Abi. Ne bu? Gir abi buradan.
C E diye çıkıyor.
C E.
Resimden belli abi, aşağı.
Oyun kaydı.
Ben geri çıkacağım. Çık abi. Biraz iyice sıçacağız ha.
Ha bu oyunun amacı korktum.
Abi. Aynı the generator to work. Jeneratör çalıştırılmalı. Ebenin nikahı neredesin? Danger. Tehlike. Abi bize her yer tehlike. Her yerde slender var. Sen havan kimi? Bak git.
Batuhan cidden hiç korkmuyor lan.
Aynen. Yok biliyorum. Ben burada saklanayım.
Hiç böyle ben anlamadım abi.
Bilmiyorum ki. Hangi? Ha, bizim patron diyorsun. Ama başka bir. Abi hadi daha demin el uzattı. Benzin, benzinle jeneratörü çalıştırırsak. Aynen. Okey. De ce jeneratör.
Bu adam Atatürk.
Yazı çıktı, Allah kahretsin, yazı çıktı. Yazı çıktı. Slender bana yazıyor. Ağzını edeyim. Tamam. Ölüm noktamız. Ölüm nedeni kalp krizi. Kalp krizi, kalp krizi nedeni slender. Sağ. Ya. Abi bir yer kalmadı.
Jeneratör nerede abi?
Aynen jeneratör. Ha tamam abi. O zaman o benzini oraya dökeceğiz. Çünkü başka bir şey. Ya da abi sen de koş ya.
Çok çabuk gidiyor.
Yok abi. Yaz bu galiba biraz şey istiyor lan. Arama motoru istiyor sanki. Abi keşke amnezi öyle gitmeseydi. Allah kahretsin. Üzülüyorum, onu üzülüyorum ya. Şimdi korkunç bir şey bulmak lazım. Altından çıkamayacağız. Abi çalışıyor biz niye bu kadar zorlanıyoruz? Board on the work generator. Bence. Gir abi. Koçum benim. Aa Duracell. Duracell çok. Bak.
Ekran kayıyor.
Aynen.
Aa tuttu kaldı.
Ah. Ne diyor? K. Ebenin nikahı. Şimdi.
Evden çık diyor ki ya.
Ya has ya.
Oynadım burayı.
Abi ebesinin nikahını gönderecek ya. Biz şimdi buradan buradan çıkacağız. Şimdi soldan sağa. Sol sağ. Sarı yolu izlersek sol sağ yapmamız lazım. Oraya gidene kadar slender ağzımızı unutma. Sol sağ. Ebenin nikahı, bir bismillah dedik ya. Bismillah dedik ya.
Biz etmiyoruz ya, Slender çık.
Slender ah, ah çıkış ebesinin nikahında. Mecburi Slender'ın önünden geçeceğiz.
Abi adam.
Ebenin nikahı. Aa çıkmış.
Abi. Ya abi diyorsun bismillah. Ya dur ya.
Bir.
Abi niye kaldın?
Abi çıkılacak yer de yok. Vallahi.
Oo işte.
Şimdi sol sağ sol sağ sol sağ sol.
Sol. Sol. Sol sağ sol. Abi dışarı çıkar çıkacaklar kırmızı ya.
Götümüzün dibinde adam.
Abi bakar mısın bir karınca adama bak.
Sanki.
Çekeceğim.
Abi sol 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 sol. Sol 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 sol. Arkana bakmazsan bir sorun yok abi. Arkaya bakmayacaksın. Arkaya bakma, arkaya bakma, arkaya bakma, arkaya bakma, arkaya bakma. Sol sağ sağ. Git abi. Zaten bir tane yol varmış lan.
Korkuyorum abi.
Abi harita bu kadar zaten. Aha. İ.
Burası mı?
İ.
Ya burası mı ya?
Abi burası. Basement mi? Basement ne abi ya?
Abi burası mı? A'dan Z'ye gidiyor.
Ah. Basement nere abi? Basement, basement neresi? Basement'ı bakmak, bakmamız lazım zaten. Evet.
Yangın hani tünel var ya tünel.
Evet.
Oraya girmeyelim.
Basement. Ha! Tamam. Gel gel. Açılmayan kapı vardı ya. Hay kilitli kaldı.
Girin de.
Ama canım aynı. Gözümü kapatacağım abi.
Abi ben sana korkuyorum ya.
Ya bana korkuyor.
Hadi öyle diye bağırma.
Video video çekme işinden önce sen hep korkuyordun aga, vallahi hiç kusura bakma. İkimiz de korkuyoruz. Ki oyunu ben oynuyorum, altıma sıçıyorum. Bak işte. Bak işte. O nasıl oldu? Geri nasıl gönderiyorsun beni eşek? İnşallah anahtar aldığımız yerde başlar. Ya! Abi ya. Kesin basement bu ha. Şerefsiz basement. I need a key to open this. Ya bismillah bismillah bismillah. Öbür tarafa. Aga bir sus da konuş ya. Ben korkudan konuşmuyorum.
Abi ne diyeyim ya?
İyi bir Türk. Şaka yapıyorum.
Aradan ben değil.
Şaka yapıyorum.
Abi ekran bu ne ya?
Abi ekranı
Götümüzün dibinde ya.
dönüp dönüp ikiye ayrılıyor sol. Soldan sağa, sağdan sağa. Falan filan. Basement, basement, way.
Uçan güvercin. Pil bitmesin diye. Slender'ı görünce hemen bir iyilik atabilirim. Al abiciğim.
Abi bir teşekkür ederim.
Salak. Abi geğirilir.
Slender alınca şimdi Slender.
Yok. <laughs>
Abi o nereden çıktı direkt?
Ya yok abi, ışınlanıyor. Geri zekalı mal. Man kafa. Bir dakika, soldan geldiysek soldan gideceğiz. Sağdan geldiysek soldan gideceğiz. Soldan geldiysek soldan geldiysek işte.
Aa,
Abi arkaya bakma. Aldım şunu. Oluyor.
abi o anahtardan da la var acaba?
Ay. Bu ne abi ya? Babam da geldi koydu buraya kül tabasını. Abi key aldık diye. House, house, somewhere. Acaba basement. Önce eve gelip evde tuvalet yapıp ondan sonra mı somewhere'e gideceğiz?
Ama bence bir yerde yanlış gidiyoruz.
Park, okey. Parktan gidelim o zaman abi. Dümdüz gidelim abi. Ha çok yani dümdüz işte. Abi inşallah burada böyle mal gibi gitmez. Noises are in my head. Noisy gürültü demek abi, noises.
Sol.
Abi dümdüz gidelim, oradan böyle soldan gidelim.
Ha, parka geçelim.
Parka gidelim. Cem, canım olursa. Hemen geldik abi. O anahtarı şey, anahtar nerede? Abi arkaya bakma desen de çok yavaş koşuyorsun. Hiç kusura bakma ya.
Abi arkaya bakmadı da adam abi ışınlanıyor, direkt önüne geçiyor.
İşte böyle
Ya yürüse bir de.
yürüsek evimiz belki.
Yürümek diye bir huy yok abi.
Can güvenli. Al abi. Basalım. Basma, basma. Hadi, hadi, hadi. Boş ver. Abi lütfen ya.
Tamam, göl havuzu. Göl havuzu ne lan?
Onu ben de çözemedim abi.
Su havuzu. Su havuzu.
Onu ben de çözemedim <laughs> şu anda.
Göl havuzu.
Gel havuzu. Su havuzu duydum da.
Abi bu tırsıyorum.
Oldular onlar.
Ya hoz eve geldik eve ya.
Abi buradan da şeye gidelim işte. Buradan da oraya gidelim.
Al silahını götürün. Al. Al nereye gidiyorsun abi? Git.
Eve gir.
<laughs> Götürüyorsa git.
<laughs>
Abi ben bitireceğim abi. Bunun bir şeyine bakmak lazım. Kim bitiriyor? Sen bitir, ben bitireyim.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu burada sonlandırmak zorundayız.
Dur, sonlandırma, ben bir şey daha açacağım. <laughs> Ay
Bizi takip edin. Ben söyleyeyim cümlemi. Bizi takip edin.
sen, iyi sen bitir. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aynı şey oldu ama bu videoda mı? Videonun başında söylemiştim. Slentili arkadaş sarmadı diyor ama siz isterseniz olabilir.
Bu videoda.
Aa, yorumun altına yazabilirsiniz. Benim için abone sıkıntı değil. Önemli olan izlenmesi. En azından yorum atın abone olmuyorsunuz da güzel falan diye. En azından bileyim yani ne olduğunu. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Kapatabiliriz.